Oynanacak olan karşılaşmayı hep birlikte takip edeceğiz. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, kıymetli yorumcumuz Ertem Şener'le anlatımdayız. Çekişmeli ve bol pozisyonlu bir maç izlemeyi umuyoruz. Galatasaray Fenerbahçe ile karşılaşıyor.
Bana sal.
Teşekkürler Özkan. Bu maçı takip eden tüm futbol severler adına tempolu, bol pozisyonlu ve çekişmeli bir maç olmasını diliyorum.
Pirlo'ya ver. Pirlo.
Keyifli seyirler.
O adama
Son derece başarılı bir müdahale.
Sen gerçekten bana saldın mı? Oğlum adamların gol atmaya gidiyor bana.
Pirlo, Gerd Müller. Rakip ceza sahasına yakın bir noktada pas arası yaptı. Takım arkadaşına doğru gönderdiği pas çok az farkla dışarı çıkıyor. Taç. Ruud Gullit. Gerd Müller. Ve bu müdahaleyle atak sona eriyor.
Ya oğlum senin adamların var ya iyi oynuyor.
Gerd Müller.
Ah!
Müller vurursa gol olur. Evet, bu sert müdahale sonrası kart çıkabileceğini düşünüyorum.
Sarı kart yedi.
Hakem bu pozisyon için sarı kartına başvuruyor.
Doğru karar olduğunu düşünüyorum.
Top dışarıda, out.
İnternet çekmiyor.
Isco. Fenerbahçe topu kaybetti. Uzaktan sert bir vuruş yaptı ama isabetli olmadı.
Sen bana salmadın değil mi?
Sürpriz bir şut çekti ve gole de yaklaştı.
Gerd Müller. Isco.
Oğlum sal ya.
Eusebio. Ve top ağlarda gol!
İşte bu.